Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim.
Yine cevap yok. Üzerine gitmek istemediğim için sesimi çıkarmıyorum ama artık dayanamayacağım ben. Bugün kesin mezarlığa giderler. Ben de orada olacağım. En azından unutmadığımı görsün.
Sevmek sana yakıştı Taner.
Sevene kavuşmak yakışır be amca. Değil mi? Sen gelecek misin mezarlığa?
Orada beni görmek Gülru'ya iyi gelmez. Yani burada oturup böyle onu düşünmek benim için ne kadar zor olsa da ona iyi gelmeyecek bir şey yapmak istemiyorum şimdi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi hazırlanın. Ben bırakayım sizi mezarlığa. Gözünüzü seveyim, biraz acele edin. Gülfem Hanım'ın çok işi var bugüne.
Tamam tamam, hazırız biz, hazırız. Hadi. Gülru, hadi ablacığım mezarlığa gidiyoruz.
Tövbe bir yaşıma daha girdim. Makyaj yapmış ayol bu kız.
Ne makyajı anne? Allah aşkına.
Anacığım hadi biz geçelim arabaya da. Kurul sen de ön koltuğa şöyle sultanlar gibi.
Bak, makyaj yapmış ayol.
Heh.
Buz gibi makyaj yapmış işte.
Ay ya sabır ya, ya sabır. Hadi Gülru.
Siz gidin, gelmiyorum ben.
Ne demek gelmiyorum?
İşim var benim.
Mezarlığa gidiyoruz kızım, ne işi?
Gidin işte. Mesaj atacağım ben size.
Ablacığım ne mesajı?
Ya ne iş olabilir ki anlamadım.
Hay Allah'ım ya Rabbim, kapatın. Babamın yedisi var. Ne işi olacak anlamıyorum ki.
Gülfem Hanım, beni hala affetmediniz değil mi? Siz bana böyle davranıyorsunuz ama Cihan Bey bu haberi aldığından beri ne kadar mutlu. İlk defa yüzü gülüyor. Bakın, sizin böyle kızacağınızı bilseydim...
Kapıyı aç.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Gülfem Hanım da salonda.
Öyle mi?
Evet, ben haber vereyim hemen.
Peki, tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun size eşlik edeyim. Cihan son 3 gündür harika. Onu hiç bu kadar güler yüzlü ve huzurlu gördüğümü hatırlamıyorum.
Terapilerimiz işe yarıyor demek ki. Çok sevindim.
Ben de. İnşallah devam eder. Cihan! Cihan? Halide! Cihan nerede?
Ama böyle negatif olursanız onunla doğru iletişim kuramazsınız.
Terapinizi Cihan'a saklayın lütfen Candan Hanım. Biz sizi daha fazla tutmayalım.
Peki Gülfem Hanım.
İyi günler.
İyi günler.
Müştemilata gittim. Kapı duvar. Kızları tek tek aradım, hiçbiri cevap vermedi. Kesin onlarla beraber mezarlığa gitti.
Bu ne cesaret? Ha, bana hiçbir şey söylemeden hangi cesaretle Cihan'ı peşinden mezarlığa sürükler? Yeter ya!